Sen kendine saygı duyan bir varlık olsaydın, kendine yakıştırmayacağın hiçbir hareketi yapar mıydın? Çünkü ancak kendine saygı duymayan, kendi oluşuna saygı duymayan bir insan bu davranışlarda, saygısızca davranışlarda bulunur. Çünkü bakın, ben kendime saygı duyuyorsam eğer, kendime saygı gerçekten evrensel olarak, evrensel saygı tanımları çerçevesinde saygı duyuyor olsaydım eğer, zaten kendime yakıştırdığım şekilde davranırdım ve kendim bana saygılı olunmasını istediğim için insanlara saygılı davranırdım. Çünkü varlığın kıymetini biliyor olurdum. En başta kendimden başlayarak. Çünkü burada işte saygı dediğimiz zaman evrensel olarak biz saygıdan ne anlamalıyız? Düşünelim, evrensel olarak hiçbir tanıma sığdırmamamız gerekiyor saygıyı, değil mi? Yani işte kimi, hani hep verilen bir örnektir. İşte kimi yerlerde bacak bacak üstüne atmak saygısızlık değildir de büyüklerinin yanında. Kimi yerlerde bacak bacak üstüne attığın zaman saygısızlık anlamına gelir. Ama bu aslında işte toplumdan topluma, aileden aileye değişiyorsa biz saygının evrensel tanımını nasıl bulabiliriz? Saygı en temelde olduğun halinle var olabilme izni verebilmendir kendine. Peki sen olduğun halinle ne kadar var olabiliyorsun? Ya da kendine olduğun halinle var olabilme izni veriyor musun? Çünkü kendini sürekli sınırlıyor olabilirsin. Kendini sürekli küçümsüyor olabilirsin. Kendini işte iyi, kötü, çirkin, güzel vesaire vesaire diye ayrıştırıyor olabilirsin. Özelliklerini, kendini yeteneksiz buluyor olabilirsin, şu buluyor olabilirsin, bu buluyor olabilirsin. Yani bunun bir sınırı yok. Kendini şu veya bu şekillerde ne kadar kısıtlıyorsan aslında bir noktada da, yani varlığını ne kadar kısıtlıyorsan, içten geleni ne kadar kısıtlıyorsan da dışarılara bağlıyorsan kendi varlığını, işte o kadar kendine saygısızsın anlamına da geliyor bir yandan, bir noktadan. Çünkü işte evrensel olarak baktığında da aslında onun öyle olmasına, öyle var olabilmesine izin verebilmek, kabul edebilmek onu olduğu haliyle. İşte bizim en çok zorlandığımız noktalardan bir tanesidir bu. Biz eleştirmeyi, yargılamayı çok severiz. Ama dönüp baktığımızda